Eğer Galatasaray takımı şampiyon olan kadrosuyla, ideal kadrosuyla çıkıp şu maçı oynasaydı, ilk yarıda isabetli şut atmasaydı, o zaman senin dediklerine %100 katılırdım. Şampiyonun havasına girmişler, çok fazla asılmıyorlar derdim. Galatasaray'ın 7 tane oyuncusu yok. Bunun ikisi zorunlu. Bir tanesi Muslera, Sara, diğer de 5 önemli oyuncusu.
Kaç cezaları var? Evet.
Bunlardan iki tanesi kulübede zaten. Şala ile biliyorsun Lemina. Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Bu tür maç Göztepe zor bir deplasman her zaman. Defalarca söylüyorum bunu. Göztepe stadı sezon başından itibaren full oynamış. Kapalı gişe oynamış. Bu hep Göztepe hiç değişmez bu. Fuar Şehirleri Kupası'nı oynarken de Göztepe böyleydi. Şimdi şaşırıyorum. Oynamayan oyuncular için bir fırsat. Kerem Demirbay maçın çıkıncaya kadar ortada futbol adına bir şey koymadı. 4 kritik hata yaptı. Biri frikik pozisyonu, faul yaptı. Rakibe topa hakimken rakibin arkasında kaldı. Rakibi kovalayamadı. Yani belli ki bu rekabete girmemiş.
Şu bu arada arkadaşlarım, sevgili Bora yönetmenimiz verirse sol taraf İzmir'den, stat'tan görüntüler. Sağ tarafta Yeni Kapı'dan yarın şampiyonluk kutlamalarının yapılacağı alanda bu akşam da dev ekrandan maçı izledi sarı kırmızılı taraftarlar. Orada şimdi yavaş yavaş artık ayrılıyorlar. Bir takım etkinlikler de vardı. Hemen sağ tarafta oradaki sarı kırmızılı taraftarları da görüyorsunuz. Evet.
Şimdi artı futbol ciddi bir iştir. Şampiyon olsan bile şampiyonluk oyunundan vazgeçmemen lazım. İki tane oyuncuya bakıyorum. Bir tanesi kaleci Günay inanılmaz kurtarışlar yaptı. Konsantreydi.
Evet.
Sanchez müthiş oynadı. Morata 90 dakika oynadı.
Jakobs da iyi oynadı.
Evet, Jakobs iyi oynadı. Doğru. Bunlara katılıyorum. Ama öbür taraftaki bazı oyuncular için eleştirilerim var. Berkan'la var, Ahmet Kutucu'ya var. Bal yapmayan arı bunlar yani.
Doğru.
Sonuçta sizin için bu fırsat 90, Frankowski'de soru işareti.
Kerem, Frankowski bile hatta.
Yani sonuçta şu bir gerçek. Bazı oyuncular bu fırsat transferi gibi fırsat maçını değerlendirmemişler. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bugünkü haberlerde de bu tartışması oldu. Pardon, programlarda Güvenç Hoca söyledi mesela Günay'la devam edilsin diye. Evet, Günay Galatasaray kalesini bana emanet edebilirsiniz. Ben burada gelecek sezon yine bu rekabetin içinde olacağım mesajını verdi. Davinson Sanchez müthiş bir ciddiyetle oynadı. Soruyorum ben ya. Frankowski, ben sana gelecek sene Ahmet Kutucu, Kerem Demirbay, Berkan, yani bunlar evet yani Jelert falan bunlar gelecek sene biz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kadrosu içerisinde yer alabilir miyiz şeyini verdi mi bize?
Bunlar yeni transferler. Frankowski, Kerem, Jelert.
Yani mesajını verdi mi? Bence vermedi. Dolayısıyla yani ben şunu dile getirdim. Bazı oyunculardan ders çıkartmak lazım. Okan Hoca'nın da bu oyuncuları gördükten sonra Mutlaka ki onlar kimlerle yolların ayrılacağının bir raporunu yönetime verecektir diye düşünüyorum. Yani Galatasaray Yönetimi Başkanı çıkıp bir söz verdi. Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadro kuracağız dedi. Ama bu saydığım isimlerin çoğu Galatasaray'ın gelecek listesi içerisinde katkı sağlayacak oyuncular değil. Yani Kerem Demirbay, Berkan ikilisi, Lemina, Sara, Torreira üçlüsünü kesecek ikili değil ya. Alternatif olacak oyuncular da değil.
Alternatif olabilecek isimler.
Yani Galatasaray bunun hesabını iyi yapması lazım.
Peki daha zaten birazdan o konuya da ağırlık vermek istiyorum. Yani gelecek yılın kadrosuna, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek Galatasaray kadrosuna kimler yakışır, kimler katılır, nasıl bir strateji izlemek lazım? Onu da aslında programın daha ağırlıklı konusu yapacağız. Az önce de gördüğünüz hem İzmir'den hem Yenikapı'dan görüntüler var. Yarın da zaten o şampiyonluk kutlamalarını günün öğle saatlerinden itibaren yoğun şekilde takip edeceğiz. Şimdi Reha Hocam, tabii ki kolay maçlar değil bunlar adapte olması. Ya, Levent abi de dedi ki ya iyi ama işte kendini göstermek için fırsat, bir fırsat maçına dönüştürmek lazım bir yandan da. Galatasaray ilk şutu gol. 70. dakikada muazzam bir gol attı Kaan Ayhan. İlk isabetli şutu. Gerçi bir direkten dönen top var da maalesef direkten dönen topları isabetli şut saymıyor sistem. Ama artıları eksileri ne düşündürdü size şampiyonluk haftasından sonra? Mecburiyet haftaları bunlar takımlar için biraz.
Zorunlu.
Ne kaldı bu maçtan geriye sizin aklınızda?
Ya ben oyuncular için de mecburiyet haftaları diyorsunuz ya, mecburiyet yani oyunları olarak düşünüyorum. Yani oyuncular artık tatil moduna giriyen var, milli takıma gidecek, çok yoğun bir sezon geçirmiş.
Pazartesi akşamı Amerika'ya, yani Türk milli takımı gidiyor.
Tabii, tabii.
Diğer milli takımlara gidenler var.
Diğer milli takım, ben bütün takım için söyledim, Galatasaray takımı için hepsi bir yerlere gidecek. Şimdi kolay değil yani çok hem fiziksel hem de mental daha çok yıprandığınız bir sezon sonunda tabii ki bazı oyunculara oynamamıştır. Bu maç benim düşüncem bu test maçı değildir onlar için. Daha ciddi yani bütün hafta herkes eğlenmiş. Düşünebiliyor musun? Hafta sonu 5'e 2 oynamışsın, gırgır şamata yapmışsın. Birçok oyuncu evet sarı kart cezası ve diğer takım arkadaşların gelmemiş. Yani ben bunu şans olarak değerlendirmem. Şans sezon içinde o yarış, 3 kulvarda yarışa giderken o zaman daha gerçekçi olur. Şimdi bir partneriniz vardır, orta sahada oynuyorsunuz mesela veya işte bek oynuyorsunuz, önünüzdeki çizgi oyuncusu. Yani ikililer hep söylüyoruz futbolda ikililer önemli, pozisyon geri. Baktınız çok eğlenmiştir.
Yadırgayacağınız oyuncularla berabersiniz.
Evet tabii yani bir bakıyorsunuz biri mesela bütün hafta eğlenmiştir. Öbür diğer oyuncuyu partneri de bir şekilde kötü gösterebilir. Onun için Ben yani bu maçlar, o test maçları oyuncu anlamında lig bitiyor. Antrenör de bunları ben baz alacağını, Okan Hoca'nın işte bu maç mağlup olsaydı farz edelim. Evet 2-0 galip geldiler ama baz alacağını düşünmüyorum. Evet Galatasaray bir saha içinde ciddi anlamda eksikliği var mı? Var. Göztepe gibi önemli bir deplasman. Göztepe'nin ligde kalmasını sağlayan iki tane faktör vardı bu sene. Birinci taraftarı yazarım, ikincisi Romulo. Yani onlar olmasa taraftar gücü ve Romulo küme düşecek neredeyse. Yani bakma yani öyle biz Göztepe'yi falan diyoruz ya. Göztepe iç sahada karnesi, Romulo elit ama bir yere kadar o da.
Belki bir de Helton. Stoperdeki.
Bence taraftar bir kere çünkü iç saha karnesi mükemmel. Dış saha karnesine baktığında Göztepe küme düşer.
Hocam son 10 maç
Çok başarısız.
2 galibiyet, 3 yenilgi, 5 beraberlik ya.
Çok kötü. Oyun anlamında da çok kötü gidiyorlar. Tabii Galatasaray esasen yani Galatasaray tabii ki o anlamda da yani sonuçta eksik kadroyla az önce söylediğim gibi gitti ama galip gelmesini bildi. Bu çok önemli. Hele o Göztepe taraftarının önünde ciddi takımlarını da itmeye çalıştılar Göztepe'yi. Dediğin gibi ilk yarı daha momentumu yakalayan o sekanslarda pozisyonlar yaratan 2-3 tane Göztepe'ydi. Ama galip gelmesi Galatasaray adına tabii ki önemli. Şimdi Galatasaray'ın sorgulaması gereken bu maçı biz geçtiğimizde sorgulaması gereken en önemli konu. Bütün sezonu kaç oyuncuyla oynadı Galatasaray? 13 oyuncu, bilemedim max 14 oyuncu. Şimdi bir geniş kadroda eğer çok doğru yapılanma olmazsa 3 kulvarda hareket edemezsin. Galatasaray'da
Hele ki Şampiyonlar Ligi'ne dahil olunca.
dahil bir de bu sene direkt başlıyorsun. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi burada sorulması gereken en önemli soru bana göre şu. 13-14 max oyuncuyla oynuyorsun. Diğer oyunculara güvenin yok. Evet performans skalasında ciddi 10 üzerinden not versek birine 10 üzerinden 9 verdiğimizde diğerine 5 veririz, 6 veririz. Şimdi tabii Levent abi az önce orada güzel bir konuya değindi.
Alternatifine.
Dedi ki bunda oyuncuların bu alternatifi olmaz. Evet olmaz. Burada peki niye bu transferler yapılıyor? Bunun sorgulanması gerekir. Ya halının altına yani bir şeyler başarılı olduğunda süpürülmemesi gerekir.
Başarı varken bazı konulardaki sıkıntıları da göz ardı etmemeli diyorsunuz.
Tabii tabii göz ardı edilmemeli. Çünkü evet yanlış transferler bayağı olmaya başladı ama takım şampiyon oluyor. Bir şey söyleyeyim mi? Göz ardı ediliyor. Göz ardı edilmemesi gerekir. 13-14 oyuncuyla 3 kulvarda yürüyemezsiniz. Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı 2 sezondur yaşadığı bu. 13-14 hele bu sene net pik hale geldi o. Daha böyle bu oyuncuları niye transfer edildiğini bunun insanlara bir şekilde aydınlatması gerek transferi yapanlar, yönetim mi, scout ekibi vesaire.